Recep Tayyip Erdoğan'dan daha iyi bir cumhurbaşkanı bulur isem ona vereceğim. Recep Tayyip Erdoğan'a vermek istemiyorum. Çünkü ben Recep Tayyip Erdoğan'a aşık bir insandım. Hayalim boyunca diyordum ki böyle bir gün bir kamera bana rast gelse. Aşık demek ne demek? Aşık demek bir insan sevdiğine aşık olur ya. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a aşık bir insandım. Ve Allah'ıma dua ederdim ki Rabbim bunun kalbine şeytan nefsini sokma hiçbir zaman. İlk yedi sekiz sene çok iyiydi, hoşuma gitti. Hep dua ediyorum ki Allah'ım bunun kalbine şeytan nefsini sokma. Fakat şeytan nefsi girdi bunun içine. Davutoğlu'na vermeyi düşünüyorum. Aklımdaki o. Recep Tayyip Erdoğan'a kesinlikle oy vermek istemiyorum. Bak ne diyorum? Aşıktım diyorum. Hayallerim, bütün her şeyimi yıktı gitti benim.
Neden böyle oldu peki? Yani sizi bu duruma getiren şey neydi?
Profesyonel oldu. Halktan koptu. O vefakar halkın, o acı çeken halkın, ızdırap çeken halktan koptu. Kopunca insanların bir Recep Tayyip Erdoğan'ı vardı. Sadece solcu herkesin. Ben partili değilim. Ben kime işime gelirse ona veririm. Kim halka hizmet ediyorsa ona veririm. Bu halktan koptuğunu hissediyorum. Ve ikide bir mesela televizyonlarda şunu söylüyor. E, valilerine, şunlara bunlara. E, efendime söyleyeyim, halka gidin. Halkla beraber haşır neşir olun, konuşun, anlaşın, şöyle yapın. Bana göre hikaye anlatıyor. Yemin ederim hikaye anlatıyor. Ya ben ne diyorum ya, aşıktım bu adama ya. La bu adama yemin ediyorum o kadar inanıyordum ki ya. Bu ağzından bir laf çıktığı zaman eskiyi hatırlayalım. Ben derdim ki tamam. Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan bu vermiş olsa aynen de yapardı. Fakat şimdi öyle olmuyor abi. Şimdi öyle bir şey yok. Ya yazık günah, yemin ediyorum yazık günah. Beni hayallerimi yıktı. Ben ona olan güvenimi, inancımı, her şeyimi kaybettim. Bir daha söylüyorum, beni lütfen yayınlayın, o duysun. Ben ona aşık bir insandım. Aşık aşık. Şu en son bak yirmi yıldır oy veriyorum ona. Yemin ediyorum en son oyumu yine ona verdim. Belediyelerde de ona verdim. Ama yok. Biz nasıl bir Müslüman bir insanız? Nasıl? Müslümanlık neyi getiriyor Müslüman? Müslüman halkını sömürttürmek mi gerekiyor? Yok, böyle bir şey yok ya. Bu algı operasyonu diyorlar ya, bunlar doğrudur da ben algı operasyonu yapmıyorum. Ben eskiden beri tabanım gelmiş geçmiş, ben sağcıyım. Dış güç, iç güç hepsi birbirine karıştı.